Sorumluluğumuzun bilinciyle emeğimizin hakkını savunmak, sesimizi duyurmak için bugün burada olduğu gibi 81 ilimizde, alanlarda ve meydanlardayız. Memur-Sen ve 11 yetkili sendikamızla 7. sözleşmede masaya sunduğumuz gerçekçi tekliflerimize karşı kamu işvereninin verdiği yetersiz teklifleri burada protesto ediyoruz. Sorunlarımızın çözülmesin, enflasyon baskısı devam etsin, maaş artışlarımızı enflasyon farkı belirlesin demektedirler. Teklif bu haliyle Merkez Bankası'nın 2024 enflasyon tahmininin 8 puan, 2025 içinde enflasyon tahmininin 4 puan altında kalmıştır. Biz kamu işvereninin ayaklarını yere basan teklifini, kamu görevlilerinin sesini ve piyasanın gerçeklerini gören teklifleri duymak istiyoruz. Refah payı dedik, ses yok. En düşük memur maaşı hesap hatası var dedik, düzeltilsin dedik, ses yok. Emekli maaşıyla ilgili feryatları dile getirdik, ses yok. Seyyanen yapılan zam emekliye yansıtılsın dedik, yine ses yok. Kira yardımı konusunda teklifimiz üstelik siyasilerce ifade edilmesine rağmen ses yok.
Sözler havada, memur sahada.
Başkanımızın 2023 seçim beyannamesini açıklarken ifade ettiği enflasyonun üzerinde en az büyüme oranı kadar refah payı vereceğiz vaadi masada hayata geçirilmesi gerekmektedir. Büyük ve güçlü Türkiye'nin için güçlü memur, güçlü memur için de refah payı şarttır. Onun için Memur-Sen olarak bu meydandan bir kere daha haykırıyoruz. Alın terinde tasarruf olmaz. Karşılığı kısılarak bütçe büyümez.
Uzun lafın kısası, hayat ateş pahası. Uzun lafın kısası, hayat ateş pahası. Uzun lafın kısası, hayat ateş pahası.
Sorumluluğumuzun gereğini yerine getirmekteyiz. Kamu işvereninin de sesimizi duymasını, gereğini yapmasını bir an önce bekliyoruz. Yaşasın emek mücadelemiz. Yaşasın örgütlü gücümüz. Saygılar.